Diyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Prag'dayız. Balkan turumuzu tamamlarken buradan da geçiyorken burayı gezmeyi ihmal etmedik. Prag'ı en çok ben merak ediyordum. Çünkü Mehmet daha önce gelmişti ama bugün burada beni gezdirecek. Arkamda buranın en görkemli kapı kulelerinden birisindeyiz. 1300 yıllarına dayanıyor aynen. Burada kraliyet törenleri olmuş zamanında. Ve burada birçok öyle görkemli binalar var. Heyecanla gezmeyi bekliyorum. Köprüyü de çok merak ediyorum. O yüzden bir an önce gidelim. <laughs> Her turistik şehirde böyle şehir gezme otobüsleri, araçları oluyor. Burada özellik böyle eski tarz arabaları, yani ilk motorlu araçları kullanarak şehir gezileri, turları sunuyorlar.
Otobüsler de var ama burada yaygın bir şekilde.
Ya var ama sanırım en görkemli ve bu şehire özel bir şey olarak bu araçlar var. <laughs> Bir de kırmızı çoğunluğu. En merak ettiğim şehri geziyoruz. Neden merak ettiğimi sormayın, ben de bilmiyorum.
Bir baktığın bir filmden dolayı değil mi?
Ya evet, o zamandan beri çok merakım artmıştı. Yani önceden de merak ediyordum ama bilen var mı bilmiyorum. İstanbullu Gelin diye bir dizi vardı. 2-3 sene önce. İkinci sezonun ilk iki bölümü mü ne? Bu şehirde gezdi. Bu köprüyü gösterdiler falan filan. Manzarası çok hoşuma gitmişti. Tarihi binalar falan. Mutlaka bir gün buraya gelmem lazım diye kendimce söz vermiştim. <laughs> Biraz hafta sonunun etkisi olsa da burası bize aşırı kalabalık geldi.
Aynen.
Özellikle son gezdiğimiz iki şehir bu kadar boş olunca bayağı bir alışılagelmeyen bir durum. Burada Einstein Cafe, Einstein'la ilgili göndermeler bulunuyor. Neden diye baktık.
Bak, profesör olmuş, ardından profesör olduktan sonra Prag'a gelmiş. Prag'da 3 dönem öğretim yapmış, ardından Zürih'e geçmiş buradan.
Ha, ilk profesörlüğü. Tamam. O yüzden geçenlerde de 3 sene geçti diye, geçen sene hatta kutlaması falan olmuş. Burada da Einstein'la ilgili bağlantılar bulunabiliyor. Şu gördüğümüz kafe gibi. Eskişehir'in meydanında iki büyük heykel var. Bu 30 senelik savaştan sonra kral tarafından dikilmiş 1650'lerde barışın sembolü olarak. 1900 küsürlerde savaşta yıkılmış. 21. yüzyılda tekrar yenilenmiş.
Bu anıt ise Jan Hus anıtı. Jan Hus burada ulusal bir kahraman, hatta aziz olarak geçiyor. 1300 yıllarda yaşamış bir teolog. Fikirleri ve teorileri biraz farklı olduğu için kabul görmemiş. Hatta dava oluşmuş ve sonunda yakılarak öldürülmüş. Burada da anıtı var. Çünkü bu Çek Cumhuriyeti'nde daha çok kahraman olarak görünen bir figür olduğu için anıtını yapmışlar. Şu karşımızda gördüğümüz olan kule saat kulesi. Burada meşhur. Saat başı çalıyor ve arka tarafında değişik bir astronomik saat diyorlar o yüzden. Değişik bir görüntüsü var ve harekete geçiyor. Bunu da birazdan çekmeye çalışacağız. Çünkü ilginç figürler var. Onu da çekerken anlatırız.
Ya burada o saatle ilgili belki bir detay verebiliriz. Saatin orasında 4 tane figür var. Bir tane Yahudi, bir tane iskelet, bir tane aynayla kendini tutan insan, bir tane de böyle Osmanlı askeri gibi bir şey paylaşmışlar. Oradaki Osmanlı figürü şan ve sanatı temsilen var orada. Yahudi figürü parayı ve işte açgözlülüğü, iskelet ölümün her zaman gelebileceğini, aynayı tutan da böyle kibiri göstermiş oluyor. Az önce bahsettiğimiz saatin üst sağ köşesinde o bahsettiğim Osmanlı figürü, yanında iskelet, sol tarafta parası olan, para tutan Yahudi, onun yanında da aynayla kendini tutan kibirli insan. Böyle bu saat işte az önce bahsettiğimiz gibi saat başı çalıyor. Dünyanın 3. en eski çalışan 1. en eski saati olarak
Yanılmıyorum. Belki yarım saattir bu saat kulesinin önünde bekleyenler var. Olayı görmek için. Demin <laughs> biz yarım saat evet bekledik.
biz dahil.
<laughs> Ve ben o kadar insanı görünce sandım ki böyle o çok hareket bir şey olacak, gösteri gibi görünecek. Halbuki hani durduğumuz yerden çok da belli olmuyor görüntülerde göründüğü üzere.
Ya 5 saniyelik bir olay var.
Aynen. Yani böyle figürler dönüyor içten doğru, pencereden farklı farklı figürler görünüyor.
O kadar bu.
Bir de o eskeletonu göstermiştik. Elinde zil var. O böyle yukarı aşağı hareket ettikçe çan çalıyor. Öyle yani, sanki eskeleton ötüyormuş, çanı çalıyormuş gibi oluyor. Bu kadar yani, uzaktan doğru düz görünmüyor bile. <laughs> Şimdi biz gerçekten bu kalabalıktan geçecek miyiz? Sanki sanarsın bir gösteri, konser var. O kadar kalabalık bir şehir. Şu da bir kapı kule. Bu kapı kule köprüye açılıyor. İki tarafta da var. Şimdi bakalım köprüden geçebilirsek geçeceğiz. <laughs> Yoksa vazgeçeceğiz yine.
Bol şans.
Ya Karlova Köprüsü'ndeyiz. Çok kalabalık bir köprü.
Bu Karlova Köprüsü çok tarihi olduğundan tabii herkes geçmek istiyor üstünden. Tamamen yaya köprüsü normalde ama çöp arabası geçiyor herhalde.
Nerede?
Köprü boyu böyle heykeller var.
Toplam 30 tane heykel varmış burada. Bir tane de böyle Osmanlı heykeli var. Orayı göstereceğiz şimdi.
Evet, biz Osmanlı izinden ilerlediğimiz için karşı tarafta da yine buranın katedrali görünüyor.
Aynen.
Gotik usulü biraz hani Köln'deki katedralı anımsatıyor bence ama biraz farklı. Bu geçtiğimiz Karl Köprüsü 1841'e kadar nehrin iki tarafını birleştiren tek köprüymüş. O yüzden çok büyük bir önem taşıyor bu gotik stilinde yapılmış köprü. Bir sürü heykel, Osmanlı heykelini arıyoruz ama daha rastlamadık. Köprüyü geçmek üzereyiz ve bu köprünün diğer ucunda yine bir kapı kule var. Osmanlı amcamızı bulduk. Bu heykel
Bu heykelin anlamı burada solda görmüş olduğunuz bir yeniçerini temsil etmiş oluyor. Orada sağ tarafta da köpeği, buna ait olan köpeği var. Zindanı da görüyorsunuz. Zindanlarda da işte Yeniçerilerin tutsak olarak tuttuğu Hristiyanlar olmuş oluyor. Bunu simgelemek için yapmışlar bunu. Yani o dönemin böyle Türklerden yani Türk korkusu, Türk dehşetini aslında gösteren bir eser olarak bunu böyle buraya yerleştirmişler.
kılıcı kırılmış yalnız.
Bir ayrı aynen büyük bir kılıcı vardı. Onu kırmışlar. Muhtemelen bilinçli kırmışlardır. Yoksa yanlışlıkla kırılacak bir şey değil. Yine Avrupa'daki Türk nefretini, Türk düşmanlığını gösteriyor.
Onu kesersin. <laughs>
Yok. Bunu kesmem. <laughs> Buna ek olarak da şey de belirtmek isterim hemen yeri gelmişken. Burası Bohemya'ya bağlıyken 1,5 asır boyunca Osmanlı'ya fidye ödemişler. Yani Osmanlı hiçbir zaman buraya hakim olamasa da burada böyle 1,5 asır aynen fidye toplamışlar.
Bir anlaşmaları varmış.
30 yıllık savaşta da zaten yine Bohemyalıların yanında durmuş Osmanlı. Savaşmasa da yanında durmuş.
Destek çıkmış.
Destek çıkmış. Öyle bu Karlova Köprüsü'nde de böyle ilginç bir anı olarak paylaşalım.
Tabii her bir heykelin anlamı, hikayesi vardır da 30 heykelin 30 hikayesini anlatacak olursak sonu gelmez.
Çok ilgimizi de çekmiyor açık, yani benim ilgimi çekmiyor hepsi.
Her bir heykelin ilgisi, ya her bir heykel ilgi çekici değil. Bir de Hristiyan tarihine çok hakim değiliz. Ayrıca hani her birini anlatınca akılda her biri de kalmıyor. Fazla bilgi oluyor. John Lennon duvarına geldik. Neden John Lennon?
John Lennon'ı bilmeyenler için Beatles grubunun bir üyesi, kurucu üyesi. 88 senesinde de komünizme karşı gençler tarafından böyle bir duvar hazırlanmış, yazılar yazılmış, sözler yazılmış. İşte barışçıl hareket olarak. Hükümet bunu silmiş, yapmış, silmiş, yapmış. Sonuçta gençlerin böyle manifestosu kalmış burada. Şu anda böyle korunuyor yani. Herkeste bir yazı falan var. Hatta ben buraya en son yani ilk geldiğimde Türkçe yazılar falan da vardı ama şu an bir şey göremiyorum.
Olabilir.
Çık çık bitmedi merdivenler. O kadar. En son gelmeye merdiven çıktıktan sonra böyle bir manzarayla karşı karşıyasınız. Çok harika bir görünüm var şehrin gerçekten. Şurada köprüye uzanan Kapıkule görünüyor. Bu meşhur bir katedral. Önünden geçtik fakat girmedik, gezmedik çünkü daha kaleye çıkacaktık. Zaten daha gezeceğimiz çok şey var. O yüzden bazı yerleri es geçtik. Şurada renkli binalar var. Onun dışında çok görkemli bina olduğu görünüyor zaten. En arkadan geldik. Orada iki görünüyor mu ya? Şurada en uçta iki kule var. Katedralin orası. Ta oradan buraya yürümüş olduk. Aynen. Şimdi saraya doğru çıkıyoruz. Sıra galiba ya bayağı.
Burası toplamında 70 bin metrekare. UNESCO tarafından yine Dünya Kültür Mirası listesine alınmış. Burada Bohemyalılar döneminde işte krallar vesaire burayı hükmetmiş, yönetmiş. Bir de burada o dönemden yine kalma mücevherler de saklı olduğu söyleniyor ama nerede olduğu %100 biliniyor mu bilmiyorum. Burayı böyle gezmek için de şimdi işte devam ilerliyoruz. Katedrali görüyorsunuz.
Tamam.
Etrafta binalar var.
İşte onu diyorum. Katedralin etrafını çok dar çekmişler binalarla.
Hmm.
Böyle görüntü bozulmuş sanki. <laughs> Muhteşem bir görünüm. Dediğim gibi Köln'deki katedrali anımsatıyor. Bak eski kısmı burası. Taşları farklı. Zamanla kararan taşlardan. Bu şehirde de bu tarz gotik yapıtlar mevcut. Bağır kızım.
Ne oldu kızım?
Prag'ın şimdi bir diğer yüzüyle karşılaşacağız. Burada çok uzun zamandır Yahudiler yaşamış, yaşıyor. 1300 yıllarından beri getolaşmış halde yaşıyorlar. Belli bir semte kapanmışlar. O da burası, bulunduğumuz yer. Burada gelince binalar biraz sadeleşiyor diğer binalara göre. Burayı da bir gezelim dedik.
Ya burası aslında böyle 13. yüzyıl, yani 10. yüzyılda başlamışlar. 13. yüzyılda çoklaşmış. Yahudilerin yerleştirilip yaşadığı bir yer. Bu zamana kadar da yani böyle burada yaşamayı başarmışlar. Burada sayısız sinagogla birlikte, yani Yahudi ibadethanesiyle birlikte sokaklarda böyle pek çok yerli Yahudi görmek mümkün. Şu anda turistlerin böyle bir çekim merkezi gibi bir şey aslında.
Evet. Tabii İkinci Dünya Savaşı'nda burası da çok karanlık günler geçiriyor. O da ayrı bir hikaye.
Aynen.
Tridelnik tatlısı, hamur işi böyle. Burada çok yaygın, buranın ulusal bir tatlısı. Her köşede bulabilirsiniz. Şöyle dönerek, ısıtılarak pişiriliyor. Sonra tarçınlı şekere bandırılıyor. Klasik tarif. Ama burada içi doldurulmuş da yenilebilir. Eski Yahudi mezarlığı var. Karşımızdaki bina ne Mehmet?
Tam emin değilim ama sanırsam bu da çok eski bir sinagog olması lazım. Burada zaten sayısız dediğim gibi sinagog var.
Bayağı eski. Çok hoş duruyor ama. Ama giriş kapalı şu an. Açık oluyor mu arada? Bilmiyorum.
Ya kısmen açılıyordur da gördüğün üzere zaten burada bayağı böyle güvenlik önlemleri falan da çok.
2 ay ve
Evet.
Her yerde şey dolu, gözetli kameraları.
8 ülke sonrası son durağımız olan Prag şehrinden de ayrılırken artık bir yandan evimize, diğer yandan da hayatın bizi sürükleyeceği bir dahaki maceralara doğru sevinerek yola çıktık.
Tarihi köprü sağımızda kaldı. Bu da diğer bir eski köprü. Biraz ikinci köprü burada yapılan.
Bir dahaki seyahatlerde görüşmek dileğiyle.
Sonra diğer farklı farklı köprüler eklenmiş. Ortada suni bir ada var. Buradan da tramvay arabalar geçiyor. Diğer köprü sadece yayalar için. Ve bugün de buradan geçelim dedik. Şu tipik tipik Prag manzarasını görebilmek adına buradan böyle size de gösterelim. Bu gezdiğimiz son Balkan turunda gezdiğimiz son ülke olarak buranın tipik manzarasıyla sizlere bu turdan veda ediyoruz. <laughs> Biraz Osmanlı izlerini takip ederek, biraz da Avrupa'yı gezerek böyle 2 ayımızı doldurmuş olduk.